Merhabalar. Excel'de bir veri tablosunda sıralama yapmak için, yani her satıra sıra numarası koymak için birden fazla yol var. Son videolarımdan bir tanesinde bunun sequence, yani sıralı formülü nasıl yapıldığını anlatmıştım. Hemen hatırlayalım kısaca. Şöyle yapıyorduk arkadaşlar. Sequence, yani sıralı formülün içerisine CountA diyorum. Yani eğer say diyorum. Pardon, say diyorum. Şu aralığı seçip kapatıp Enter'a bastığımda gördüğünüz gibi burada kaç satır varsa buraya numarasını yazmış oluyor. Bunu silersem dinamik olarak buradakini kaldırıyor. Şimdi buradaki sorun şu arkadaşlar. Eğer siz bir filtreleme yapmak isterseniz burada bakın, örneğin şöyle 3 tane isim seçeyim ben. Bu 3 ismin kaçıncı sırada olduğu kalıyor. Ben şunu istiyorum burada. Buraya da kaç tane filtrelediysem o kadar 1, 2, 3 yazsın. Yani sırasını değiştirsin. Bunun bir yolu da şu arkadaşlar. Hemen şuraya yeni bir satır açacağım. Sütun açacağım, özür dilerim. Şöyle subtotal formülünü kullanacağız burada. Subtotal'de bakın average, count, CountA, max, min diye gidiyor. Yine burada CountA saydıracağım. Üçüncü sıra. Neyi saydıracağım arkadaşlar? C sütunundayım. Bunu kilitleyeceğim. İki nokta üst üste, pardon zaten koydu. İlk baştaki C'yi kilitleyip şöyle parantezi kapatıp Enter'a basacağım. Ve bunu sequence gibi otomatik dizi bir formül değil bu. Aşağıya doğru çektim. Bakın gördüğünüz gibi burada sıraladı. Şimdi filtreleme işlemini tekrar yaptığımızda yine rastgele şöyle birkaç filtre seçiyorum. Gördüğünüz gibi bakın sequence formülüyle yaptığım bu şekildeyken subtotal formülüyle yaptığım sıralamada kaç tane filtrelediysem o kadar numarayı yeniden oluşturuyor. Değiştirdiğinizde bunu göreceksiniz. Şöyle farklı bir 1, 2, 3 sıralaması yapmış oluyor. Bu şekilde daha dinamik bir sıralama yapmanız mümkün. Elbette bazı esneklikleri kaybediyorsunuz. Ama sıralama yapmaktaki amacınıza uygun bu ikisinden birini seçerek işlemlerinize devam edebiliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Farklı videolar için YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın.